Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Kasım ayında sevgili akrepleri neler bekliyormuş demeden önce biliyorsunuz e, haftalıklarda yeni bir format yapmıştım. E, aylıklarda da yeni bir formata döndüm. E, dört tane yeni destemden, dört tane en eski destemden, dört tane de iki gün önce elime ulaşıp benim favorim olan minnoş destemden toplamda on iki tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili akrepler için. Simyorka Jezlov. Hmm. Asaların yedilisi. Asaların yedilisi der ki bu dönem birçok fırsatla karşılaşabilirsin. Bunlardan birini değerlendirmen lazım sevgili akrep. Bunları kaçırma der. Bu kart bunlardan birisini hiç değilse kaçırma der. Ve der ki sen problemlerin üstündesin. Fakat problemlerini çözememenin sebebi hepsini aynı anda halletmeye çalışman. Bakın büyü çubukları yöneltilmiş fakat tek kişi hepsine birden etki etme hakkı var mı? Gücü var mı? Yok. O yüzden de der ki tek tek bütün problemlerini hallet ve elin varsa başını kaşı bu dönem sevgili akrep. Çünkü tek başına savaşçısın der bu kart bizlere. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili akrepler için. Şu öndeki kart çok dikkatimi çekti. Hemen çektim. Neymiş? Çitviyorka Jezlov. Vay. Ee, asaların dörtlüsü. Mutlu hayat, para, sonuç. Ve der ki bu dönem çok mutlu olup hatta kutlama yapacağın bir takım sürprizlerle karşılaşabilirsin ee, sevgili akrep der. Ve dilekler kabul oldu der. Bu dönem dilek dilerken çok dikkat etmenizde fayda var sevgili akrepler. Çünkü her zaman söylediğim gibi dilek dilemek inanılmaz meşakkatli bir iştir. Hadi bakalım üçüncü kartımız sevgili akrepler için.
Atşelnik. Ermiş kartı. Ermiş kartı da nedir? Der ki bu dönem birazcık insanlardan izole olabilirsin veya izole olduğunu fark edebilirsin. Fakat der bu kart, bu senin için inanılmaz iyi olacak. Neden? Çünkü iş konusunda bile tek başına kalmak istesen der ki bu kart, sen üç dört kişinin yapacağı işi layığıyla tek başına daha iyi bir şekilde yapacaksın der. Aynı zamanda der ki hmm, inanılmaz derecede kritik analiz yapacak bir konumda olacaksın. Çok detaycı olacağın bir dönem aynı zamanda. O yüzden de der ki bu dönem hedeflerini belirlemen için inanılmaz iyi bir dönem der. Aynı zamanda hem metaforik olarak hem de gerçek anlamda temizliği sembolize eder. Evimizin, iş yerimizin, ofisimizin, apartmanımızın, arabamızın, kendimizin temizliği veyahut işte ruhumuzun temizliği, hayatımızdaki gereksiz insanların temizliği, hayatımızdaki negatif enerjilerin temizliği de diyebiliriz. Tam anlamıyla temizlik yapıp kafamızın kafamızı rahat ettireceğimiz bir dönemi aslında sembolize ediyor. Hadi bakalım bu destenin son kartı sevgili akrepler için. Hadi bakalım. Tuz Cezlaf. Tuz Cezlaf. Ee, asaların ası. Asaların ası. Yeni başlangıç, yeni fikir, yeni girişim, yeni ilişki, e, rekabetçi olacağımız bir dönem, liderlik vasıflarımızın yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda libidomuzun çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder sevgili akrepler. Ve yeni ilişki başlangıcının dışında bir de ikinci bir ilişki yorumu var. O da der ki fuck buddy, yani sadece cinselliğe dayalı bir ilişki başlangıcı olabilir bu dönemde. Hadi bakalım. En eski destemin ilk kartıyla karşınızdayım. Sevgili akrepler, hadi bakalım. Vay! Arkadaşlar, pazar gününe çok dikkat. Kasım ayının e, güneş kartı, benim doğum kartım. Pozitif ne arıyorsanız arkadaşlar. Sevinç, pozitif, başarı, kutlama, bebek haberi veya kendinizin hamile olduğunun haberi, e, kariyer atlama, maaşa zam, bolluk, refah, pozitif ne arıyorsanız var sevgili akrepler.
Ve der ki bu kart, e, her şey çok çabuk olacak ve sen nasıl istiyorsan çok daha iyisi olacak der bu kart bizlere. Büyüme, kar, para ne istiyorsanız var benim doğum kartımda. Hadi bakalım. İkinci kartım sevgili akrepler için. Sevgili akrepler, tılsımların beşlisi. Tılsımların beşlisi de der ki sevgili akrep bak her şeyin çok pozitif ama sen gene de moralini bozacak bir şeyler buluyorsun. Bulma, bulma. Her zaman bir umut ışığı vardır der bu kart bizlere. Aynı zamanda uzun dönem beraber olan çiftler için der ki biz parasızlığı beraber çektik, sefasını da beraber süreceğiz paranın der bu kart bizlere. Aynı zamanda sevgili akrepler bu kart bizi uyarır, der ki bu dönem kumar ve e, çapkınlık kesinlikle bulaşma, dımdızlak ortada kalırsın sevgili akrep der bu kart bizlere. Hadi bakalım. Bu destenin üçüncü kartı sevgili akrepler için. Sevgili akrepler, kılıçların yedilisi. Kılıçların yedilisi de nedir? Der ki işte e, bu dönem aldatılabilirsin. Hem gerçek ilişki anlamında hem de iş anlamında veyahut da işte telefon dolandırıcılığı olur. İşte ne bileyim bir şeyinizi kaybedersiniz, cüzdanınız çalınır, o olur bu olur gibi. Kaybı sembolize eder. Bu dönem der yani hmm, önem verdiğin evin anahtarı olur, işte e, telefonun olur, laptopun olur, tabletin olur. İnanılmaz ağırlık var üstünüzde. Bunlarına çok sahip, bunlara çok sahip çık, kaybedebilirsin der. Aynı zamanda der ki karşı taraf partnerin, ortağın senden bir şeyler gizliyor der bu kart bizlere. Ve e, der ki kaba tabirle bu dönem, kaba tabirle geçmeden önce aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu dönem der nabza göre şerbet davranman lazım sevgili akrep. Taktiksel ve stratejik tamamıyla. Ve kaba tabirle der ki çeneni kapalı tut. Yapacağın hiçbir şeyden kimseye bahsetme bu dönem sevgili akrep der. Aynı zamanda eğer söz konusu ayrılık ise sessizce oradan ayrıl der. Ekstradan ne diyebiliriz? Ghosting'e uğrayabilirsiniz bu dönem. Çok inanılmaz derecede sevdiğim şeyler ya bunlar. Kelimeler. Love bombing, ghosting. Ghosting dediği işte yani işte aşkım, sevgilim, çiçekler, böcekler, love bombingle birlikte işte seni nasıl seviyorum, ölüyorum, bitiyorum vesaire.
Karşı taraftan istediğini alınca veya istediği bir şey olmadığı zaman bir bakmışsınız puf duman olmuş gitmiş bu kişi. Hadi in bakalım. Son kartımız bu destenin sevgili akrepler için. Tılsımları nasıl? Tılsımları nasıl da nedir? Fırsat, refah, yeni girişim, yeni başlangıç, e, evren yardımı geldi der artık bu kart. Para konusunda özellikle. Ee, inanılmaz şanslı bir karttır. Para konusunda zaten en yüksek karttır arkadaşlar. Ee, tılsımların ası. Ee, ufak tefek üstünüzde kırgınlıklar varsa der ki sağlığın iyileş, iyiye gitmesini sembolize eder ve ilişki konusunda der ki çıkar ilişkisi. Hem gerçek anlamda iş anlamında der ki partnerler arasında bir çıkar ilişkisi var. Belki iki taraf da farkında. Gittiği yere kadar diyorlar. Veyahut e, kendi ilişkinizin aslında bir çıkar ilişkisi olduğunun farkına varacağınız dönemi sembolize eder bu kart sevgili akrepler. Geldik minnoşlarıma. Hadi bakalım. Minnoş kartımın ilk kartı sevgili akrepler için. Asaların beşlisi. Asaların beşlisi rekabeti sembolize eder. Ee, ve yarışmayı, yarışı sembolize eder. Eğer profesyonel anlamda bir takım yarışma, yani profesyonel anlamda bir şeylerle ilgileniyorsanız yarışmaya katılacak. E, der ki kazanmak hiç kolay olmayacak. Kazanacaksın ama kazanmak hiç kolay olmayacak der. E, ilişki konusunda ilişkinin sandığınız kadar ideal olmadığının farkına varacağınız bir dönemi veya belki de farkındasınızdır ama belki bir aydınlanma yaşayabilirsiniz ve ilişkinizin e, ideal olmadığının farkına varabilirsiniz bu dönemde. E, ve bu kart der ki her ne olursa olsun farklılıklara saygı göster. Hadi in bakalım bu destenin ikinci kartı sevgili akrepler için. Oo, korkulan mahkeme.
Sevgili akrepler, bu dönem artık kesinlikle ve kesinlikle bir şeylerin kararına varmanızın zamanı geldi der. Normalde bu Cebrail'i sembolize eder, Cebrail meleği ve sür'ayı nedir? Kıyamet gününün geldiğini sembolize, e, kıyamet gününün geldiğini bildirir Cebrail bize. Cebrail. Ve e, nedir? Zamanı geldi. Zamanı geldi. Karar vermenin zamanı geldi sevgili akrep diyor bu kart. Eğer karara varmazsan geçmişteki ciddi bir takım problemler tekrardan gün yüzüne çıkabilir der. Sınav, iş görüşmesinde başarıyı sembolize eder. Çocuk haberi alabilirsiniz veya kendinizin hamile olduğunun haberini alabilirsiniz bu dönemde. Hadi bakalım. Üçüncü minnoş kartımız sevgili akrepler için. O aşıklar kartı seçim kartıdır. Seçim yapacağınız dönemi ve şanslı bir seçim olacağını sembolize eder. Evlilik kartıdır aynı zamanda. Evlilikle alakalı partnerinizle ciddi bir takım konuşmalar yapabilirsiniz veya sürpriz bir evlilik teklifi alabilirsiniz bu dönemde. Yeni tanışma, yeni buluşma, yeni dostluklar der bu kart aynı zamanda. Şanslı ortaklık bazı akrepler için ikinci bir ekstra işi sembolize eder bu kart. Aşıklar kartı. Hadi bakalım sevgili akrepler için minnoş destemin, destemin son kartı. Tatam. Tılsımların kralı. Evet. Yanlış yazmışlar. Pantakli yazmışlar. Pentakli yazılması lazım. Tılsımların kralı bolluk, refah, huzuru sembolize eder. Kendimize ve sevdiklerimize inanılmaz eli açık ama hani ailemize ama arkadaş çevresi dahil cimri demeyeyim de birazcık böyle tutumlu olacağımız, üstünüzde yalnız acayip varlık var. Tutumlu olacağımız dönemi sembolize eder sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, sizler için Kasım ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın demeden önce eğer yeni formatı beğendiyseniz yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın.